Esselamu Aleyküm. Orada mısınız? Tamam. Birkaç kişi katıldı. Hemen yorumları kapatıp başlayayım. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün 16 Ekim Cuma günü. İstanbul İl Müftülüğü'nün ADRB sayfasında konulu tefsir dersimizde beraberiz. Geçen hafta af ve ihsan başlığını atmıştık. Af konusunu işledik ama son bir iki başlık var. Onu da işleyip bugün ihsan konusuna başlayacağız inşallah. Cümlenizin cuması mamur olsun diyorum. Neden mamur olsun? Yani içi ibadetle imar edilmiş, doldurulmuş olsun. Cuma'nın kendisi mübarek zaten. Ama her birimizin onu neyle doldurduğumuza bağlı olarak kişisel manada da mübarekliği ortaya çıksın. Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Femen yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sallallahu teala aleyhi ve selleme teslimen kesira. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuqa vel-afaf vel-ghina. Allahümme inna nes'elukel afve vel-afiyete vel-muafate fid-dünya vel-ahireh. Allahümme astur avratina ve emin ravatina. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme vaffikna lima tuhibbuhu ve terdah. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez-zalimin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Emma ba'd. Evet, bugünün cuma olması ve şu saatin özellikle sala ile dolu olması münasebetiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bolca salat selam edelim. En büyük salat selam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olsun. Annesini babasını seven Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat selam etsin. Rabbini seven salat selam etsin. Peygamberini seven salat selam etsin. Kendini seven salat selam etsin. İnsan kendini sevmese cennetlik olmak üzere amel yapmaz. İnsanın önce kendini sevmesi lazım ki o sevdiği özünü, canını cennetlik kul olmak üzere amele alıştırsın. Evet. Hemen af konusundaki ayet-i kerimemizi okuyoruz. İki konu vardı sadece, onları afla ilgili olarak bitireyim. Geçiyorum.
Dedik ki namus iftirası gibi bir durumda bile bunu yapan insanı affetmek, bu başta Hazreti Ebubekir olmak üzere iyilerin şiarıdır. Malumunuz olduğu üzere Hazreti Ayşe validemizi bir ifk hadisesi gerçekleştirmişti. Uzun bir süreç, konuya girmeyeceğim. O konu belki çok başka bir günde, başka bir zamanda anlatılabilir ama hepinizin malumu olan bir şey. Hazreti Ebubekir Efendimiz Sıddık, bu ümmetin Sıddık'ı, Sıddıka'nın babası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halili, arkadaşı, sahabisi, ilk halifemiz. Bu durumu duyduğunda daha öncesine kadar kendisine iyilikte bulunduğu teyzesinin kızı ve onun da oğlu, yani teyzesinin kızıyla teyzesinin torunu olmak üzere onlar da iyilikte bulunuyordu ve onun oğlunun da ilk hadisesinde konuyu konuştuğuna dair haber kendisine ulaştırılınca, daha doğrusu bu konuyu anladığında bundan sonra ona bakmayacağım, ona infak etmeyeceğim dedi. Fakir muhtaç oldukları için Hazreti Ebubekir bakıyordu anneyle oğula. Ama Cenab-ı Rabbül Alemin Nur suresinin 22. ayetinde وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ اَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ اَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ ayetini buyurdu. Kendisine rızık konusunda genişlik verdiğimiz fazl-ı kerem sahibi olan kimseler, yakın akrabalara, miskinlere, Allah yolunda hicret etmiş olanlara yine versinler, vermeye devam etsinler. Affetsinler, safhetsinler. Siz Allah'ın sizi affetmesini, bağışlamasını sevmez misiniz? Allah çok affeden, çok merhametli olandır. Ayet-i kerimeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e okuyunca Hazreti Ebu Bekir ağladı. Vallahi severim Rabbimin beni bağışlamasını dedi. Ve öncesinde vermeyeceğim, infak etmeyeceğim demiş olduğu için yemin kefareti ödeyerek sözünden vazgeçti ve yine bunlara iyilik yapmaya devam etti. Çünkü ayetin sonunda Cenab-ı Rabbül Alemin affedenin, bağışlayanın Cenab-ı Rabbül Alemin tarafından da bağışlandığını ve sevildiğini, Allah'ın affedici olan kulları çok sevdiğini bildirdiği için ben de severim dedi ve yorumları açayım, sanki bir yorum. Ses konusu sıkıntılı mı? Ya da görüntüde bir sıkıntı var mı? Tamam. Çünkü birkaç kişi beni aradı. Sürekli aranınca dedim ki sanırım sorun var. Tamam. Şimdi yorumları kapatıyorum. Sıkıntı yoksa tamam. Birkaç kişi beni aradı yayın arasında. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Olabiliyor, internette sıkıntı olunca seste ya da görüntüde sorun vardır diye ben de mecburen yorumları açmak durumunda kaldım. Yani konumuza geri dönecek olursak, Namus iftirasından daha büyük, daha ağır hiçbir şey olamaz bu dünyada bir insan için, şerefli, haysiyetli bir insan için. Ki her insanın şeref ve haysiyeti namusunda, namusunun içerisinde gizlidir özellikle. İnsanlar bununla ilgili bir şeyini kaybettiğinde yaşamayı artık kendilerine şey sayıyorlar. Yani yaşanmaz diye sayıp bazıları daha fena şeylere başvuruyor ki o da kesinlikle haram olan bir şey. İntihar gibi ya da buna benzer bir şeye girişmek ya da birilerini öldürmeye kalkışmak, bu kesinlikle yasak. Ama insan için o kadar ağır bir imtihandır ki bu insanlar buna başvurabiliyor. Fakat Cenab-ı Rabbül Alemin buna izin vermiyor. Ve bunu yapanlara da affetmeyi ayet-i kerimede bildiriyor. Hazreti Ebu Bekir gibi bir insan, ümmetin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki en üstün makamdaki kişisi Hazreti Ebu Bekir'dir, Sıddık olduğu için. O da ilk etapta doğal olarak her insan gibi tabii bir haliyle cezalandırmayı artık onlara yedirmemeyi düşünmüşken sonradan hemen Cenab-ı Rabbül Alemin bağışlayıcı özelliğinden ve kim affederse Allah da onları hem affeder hem de sever ayeti gereğince bu sözünden vazgeçiyor. Üstelik de yemin kefareti de veriyor ilaveten. Bir de insanın affetmesi gereken şeylerden birisi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deki Yahudilerle ilgili olan ilişkisinde her defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Müslümanlara, İslam'a tuzak kuracak şeyler yapıyorlar. Medine Vesikası Antlaşması'na rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her defasında affediyor, affediyor, affediyor. Bununla ilgili de Cenab-ı Rabbül Alemin'e فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Ayet biraz uzunca, onların her defasında misaklarını yani sözlerini bozmasından dolayı Allah onlara lanet etmiştir. Onların kalplerini katılaştırmıştır. Çünkü onlar sözü ve kelimeyi, Allah'ın indirmiş olduğu sözü ve kelimeyi daha önce Tevrat'a, İncil'e yaptıklarına ilaveten Kur'an-ı Kerim'i de kendilerince bazen mesela Es-Selam kelimesi Cenab-ı Rabbül Alemin isimlerinden biridir ve Kur'an-ı Kerim'de çokça geçiyor. Bizim de Tahiyyetül İslam dediğimiz Müslümanların selamlaşma ifadesidir. Onu dillerini bükerek Esselamu Aleyke diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sanki selam veriyormuş gibi hakikatte sana ölüm olsun diyorlardı. Bunun gibi Allah Teala buyuruyor ki onlar yuharrifunel kelime an mevadi'ihi, kelimeyi, sözü konmuş olduğu, söylenmiş olduğu yerden çekip başka bir tarafa götürüyorlar.
Yaptıkları azgınlıklar çok fena idi. Biz benim özelimde Instagram'dan, özel sayfamdan 4 hafta boyunca Beni İsrail'in özelliklerini, sıfatlarını konuşmuştuk. Kur'an'ın ifadesiyle kesinlikle içerisinde milliyetçilik, antisemitizm adına bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'in o dönemde yaşamış olan insanların sıfatlarını anlatmasıyla o sıfatlar bugün de varsa, hangi ırkta, hangi millette, hangi insanda varsa aynı şekilde aynı cezalara, Cenab-ı Rabbül Alem katındaki aynı ukubete düçar olacaktır. Bunları Rabbimiz bildiriyor. Biz orada açıkladık Beni İsrail'le ilgili olarak. Rabbimiz burada hala sen onların ve la tezalu tattalu ala hainetin minhum, onların her defasında ihanet ettiklerini görürsün. Her defasında ihanet ettiklerini görürsün. Ama buna rağmen fa'fu anhum, onları affet. Vasfah, ve onlara hiçbir ceza verme. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Allah muhsin olanları sever. Burada bu af konusunu bırakacağım. Çünkü af konusunun bundan sonraki bölümlerinin hepsinde ayetlerin sonlarında Allah muhsin olanları sever diye bitiyor genelde ayetler. O yüzden bugünkü dersimizden sonra haftaya Allah ömür verirse inşallah muhsin kimselere Allah Teala'nın vereceği ödül ve mükafatlar başlığını işleyeceğimiz için direkt ihsan konusuna geçeceğim buradan. İhsan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de dersimizin başında söylemiştim. En çok geçen kelimelerden birisidir. Hasene kökünden 194 defa geçiyor hasene. Ama tabii ki hani versiyonları farklı olabilir. İhsan olabilir, hasenetün olabilir, muhsin olabilir. O kadar çok geçiyor ki alimlerden biri, Mısırlı bir alim Ömer Abdülkafi, şu an hayatta, dersleri de var. Şeyden eğer YouTube'dan falan seyretmek isterseniz bakabilirsiniz. Aksaçlı birisi. Ömer Abdülkafi. O diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna inceledim. Bizzat şu ibadeti yapın şeklinde bizim bildiğimiz hani namaz, oruç gibi ibadetlerde herkesin aklına ilk gelen ibadet kelimesi duyduğu da aklına ilk gelen ibadet manasında 132 veya 130 küsür şey var. Yani bunu bize bildiren, emreden ayet-i kerime var. Ama ahlakla ilgili olan ayet-i kerimeleri incelediğimde 1500 küsür ahlak kelimesi var. Yani ahlak, ihsan, iyilik, affetme bunun içerisine giren. Dolayısıyla baktığımızda Kur'an ayetlerinin dörtte birine denk gelecek kadar, dörtte birine denk gelecek kadar ahlakla ilgili kelimeler var. Bizim bugünkü Müslümanların eksik olduğu nokta ahlak konusu. Çünkü ahlakımız tam olsa yaptığımız işler kaliteli olur. Devlete asi olmayız, birbirimize ihanet etmeyiz. Cenab-ı Rabbül Alemin'e karşı hayalı oluruz, edepli oluruz. Dolayısıyla ibadetlerimiz de tam mamur olur. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki innema bu'istu liutemmime mekârimel ahlâki. Ben ahlakın en güzelini tamamlamak üzere gönderildim. Ahlakın en güzelini tamamlamak demek ki kendisinden önce gelen peygamberlerin de asıl gayeleri, asıl hedefleri ahlaken insanı olgunlaştırma yoluna, ki bir insan ahlaken olgunlaştığı zaman Cenab-ı Rabbül Alemin'e yakın olduğu için zaten ibadetlerinde aksatma yapmaz. Ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet günü mizanda en ağır amel güzel ahlaktır. Peki güzel ahlak ya da biz diğer adıyla muhsin, ihsan boyutuna bakacak olursak bunu Cibril aleyhisselamın hadisinde, Cibril hadisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel özetliyor. Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk etmek. Sen Allah'ı görmüyor olsan da Allah seni görüyor. Sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyor. Bir insan Cenab-ı Rabbül Alemin şu an bana bakıyor, şu an beni görüyor, şu an benimle beraberdir diye düşündüğünde, hani halk arasında karıncayı bile incitmez diye bir cümle var ama o cümle bile doğru değil. Biliyorsunuz İrfan aleminin yıldızları bunu bile düzelttiler. Ne demek karıncayı bile? Karınca zaten kimseye zarar vermiyor ki bile ifadesini koyarak karıncayı bile incitmez. Yani hani vahşi bir hayvanı, yırtıcı bir hayvanı incitmez dese belki yerindedir de karınca zaten bize faydalı şeyler yapıyor, zararlı şeyler yapmıyor. Çalışkanlığıyla bir kere bize örnek. Onun için o cümleyi düzeltiyoruz. Sadece şunu diyoruz. Allah'ın şu an beni görüyor olduğunu bilmek, beni şu an ve tabii ki bu duygu sürekli bir ömür insanla beraber olduğunda bu düşünce, insan hiçbir zaman yanlış yapmaz. Ama melek değiliz. Yanlış olabilir ki farkında olmadan insan yanlışa düşebilir. Ya da birisinin kandırması ya da zorlamasıyla düşebilir. Fakat onun yanlış olduğunu fark ettiği an hemen döner. Çünkü Allah şu an bana bakıyor, Allah benimle beraber, Allah beni görüyor gibi düşündüğünde bile bile bu şuuru farkında olduğu halde yanlış yapması mümkün değil. Şimdi ihsana, Kur'an-ı Kerim'de ihsan kelimesinin geçtiği yerlere baktığımızda en çok anne babaya iyilik konusunda ihsan, 5 defa sadece anne babaya iyilik konusunda geçiyor ve geçtiği yerler genelde Cenab-ı Rabbül Alemin benden başka hiç kimseye, hiçbir varlığa kulluk etmeyin, la ilahe illa ene diye başlayıp devam eden ayetlerde veya buna benzer ve la tuşriku billahi şey'en ve bil valideyni ihsana. Yani Allah önce kendisini ibadet ve kulluk etmede tevhide davet ediyor. Tekliğe, birliğe davet ediyor. Hemen ardından anne babaya iyilik. Çünkü Rabbimiz bizi yoktan var etti, bizim yaratıcımız, bizim mabudumuz, halikimiz, razıkımız, her şeyimizi o veriyor. Ama yeryüzüne geliş sebebimiz, vesile olan şey de anne babalarımız ve bizim üzerimizde asla ödenemeyecek kadar büyük hakları var. Cenab-ı Rabbül Alemin hakkından sonra en büyük hak anne babaların hakkıdır. O yüzden Rabbimiz onlara yapılacak olan iyiliği kendi rızasının, kendine olan imanın hemen arkasına koyuyor. Bakara suresi 83. ayete la na'budu illallah ve bil valideyni ihsana. La ta'budune illallah ve bil valideyni ihsana. Bakara 83. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin, anne babaya da iyilik yapın. Tekrar Nisa 36. وَعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah'a kulluk edin, ona hiçbir şey ortak koşmayın, anne babaya da iyilikte bulunun. أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. En'am suresinin 151. ayeti tekrar benzer olarak, yani hani kelime farkları var, belagata girecek olursak detay farkı var ama düz bir anlamla baktığımızda hemen hemen bu okuduğum ayetlerin hepsi birbirine yakın. Allah'a hiçbir şey ortak koşmayın, anne babaya da iyilik yapın. İsra suresinin 23. ayeti ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. Rabbin kendisinden başka hiç kimseye kulluk etmemenizi ve anne babaya da iyilikte, ihsanda bulunmanızı emrediyor. O ayetin devamında biliyorsunuz İsra 24'te Allah Teala anne babaya yapılması gereken duayı, nasıl dua edileceğini dahi öğretiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesi babası hayatta olmamalarına rağmen o peygamber iken onun şahsında bizlere öğretiyor. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Ey Rabbim, annem babam ben küçükken, ben büyükken değil, büyükken çünkü kuşak çatışması sebebiyle insanın içinde aynı fikirde olunmadığı için insanın hataya düştüğü, anne babanın çocuğa, çocuğun anne babaya karşı bakışlarının değişebildiği zamanlar olabiliyor. O yüzden de büyükken değil, küçükken annem babam bana nasıl merhamet ettilerse sen de onlara öyle merhamet et ya Rabbi. Duanın zerafetine, inceliğine bakıyor musunuz? Çünkü dua Rabbimizin kelamı. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Biz bunu dua olarak yaptığımızda kul kelimesini bırakarak Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ey Rabbim, annem babam benim küçüklüğümde bana nasıl merhamet ettilerse sen de onlara öyle merhamet et.
Yine Ahkaf suresinin 15. ayetinde وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا. Tabii ki bu ayet-i kerime biraz uzunca bir ayet-i kerime. Devamında da bizim hepimizin bildiğimiz 40 yaş duası var. Rabbi evzi'ni en eşkure ni'meteke alleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan tardahu ve aslih li fi zürriyeti inni tubtu ileyke inni minel muslimin. Bu duanın adı 40 yaş duası. Ahkaf suresinin 15. ayeti oluyor. Ama ayetin başı ve vassayne'l insane bivalideyhi ihsanen. Biz insana anne babasına iyilik yapmasını emrettik diye başlıyor. Ayet biraz uzunca, sonraki kısmı da dua oluyor. Mealine bakarsınız inşallah. Yine Lokman suresinde de aynı şekilde buna benzer ifade hemen hemen aynı. Onun için orayı geçiyorum. Bizim gündelik hayatta ihsan olarak ne yapmamız lazım? Cenab-ı Rabbül Alemin nelere ihsanı koymuş? Hemen burada aklımıza hadis-i şerif geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Keteballahu ihsane ala kulli şeyin. Bu hadis-i şerif Sahih-i Müslim'de geçiyor. Ayrıca İmam Nevevi'nin 40 hadis kitabında da geçiyor. Keteballahu ihsane ala kulli şeyin. Allah ihsanı her şeye koydu. Her şeyde ihsanı yazdı. Her şeyde bizden ihsan bekliyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Yaptığımız, yapacağımız, yapmaktan vazgeçtiğimiz, konuştuğumuz, kalkışımız, oturuşumuz, her şeyimizde ihsan olması lazım. Hepimizin gündelik hayatta birçok defa okuduğumuz, ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim her akşam okursa kabir azabı görmez dediği Mulk suresi, Tebareke diye bildiğimiz Mulk suresinde de ne buyuruyor Cenab-ı Rabbül Alemin? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ amele, ahsenu amele. Odur ölümü ve yaşamı. Orada ölümü öne alıyor. Ölümü ve yaşamı yaratıp hanginizin daha güzel ihsan içerisinde amel yaptığınızı görmek için her türlü işte ihsan. Hatta biraz önce söylediğim hadis-i şerif aslında devamında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bir hayvanı kestiğimiz sırada, kurban kestiğimiz sırada savaşta düşmanı öldürürken bile alel kitleti izâ kateltum öldürürken, tabi buradaki katele kelimesi biliyorsunuz İslam bir canın öldürülmesini kesinlikle haram kılmıştır. Savaş hali hariç ya da can müdafası, yani birisi sokakta saldırdı, silah çekiyor, öldürecek. Bu kişi ya o silahı almak için ya da bertaraf etmek için, kendini müdafaa etmek için bir şeyler yapabilir. Orada caizdir.
Burada bile Cenab-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ. Öldürürken bile güzel öldürün. Yani eziyet çektirmeyin. Haksız yere öldürmeyin. Orasını burasını kesip parçalamayın. Savaşta biliyorsunuz müsla yapmak kesinlikle haram. Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşi, can ciğer amcası Esedullah Hazreti Hamza'yı şehit ettikten sonra içini açıp parçaladılar. Burnunu, kulaklarını, dudaklarını kestiler. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok ağır geldi. Sadece o değil, halasının oğlu Abdullah İbni Cahş'a da aynı şeyi yaptılar. Dayı yeğen ikisine yapmışlardı. Birkaç tane yine buna benzer ama diğerlerine çok ağır müsla yapılmamıştı. En çok bunların ikisine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haklı olarak o manzarayı görünce ben de onları elime geçirirsem ben de bunun aynısını yapacağım demişti. Ama Allahu Teala afla ilgili ayet-i kerime indirip müslayı kesinlikle haram kılınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin kefareti ödedi ve müsla yapmaktan vazgeçti. Yani Hazreti Hamza'ya yapılan şeyin aynısını yapmaktan vazgeçti. O yüzden de buyurdu ki Allah keteballahul ihsane ala kulli şeyin. Allah her şeye ihsanı yazdı. Giyinirken bile güzel giyinmek. Yani giyinirken güzel giyinmede toplumdaki en şık insan, en güzel ben olmalıyım, en üstün ben olmalıyım değil. Cenab-ı Rabbul Alemin güzelliği sever. İnnallâhe cemilun yuhibbul cemal. İnnallâhe tayyibun yuhibbut tayyibe. İnnallâhe tahirun yuhibbut tuhre gibi düşünce olarak Allah güzeldir, güzeli sever. Allah temizdir, temizi sever gibi niyet Cenab-ı Rabbul Alem rızası için olmak üzere olacak. Şimdi gündelik hayatımızda ihsana girelim. Bir bakalım konuşma. Yani bizim davranıştan önce bizden sadır olan ilk şey nedir? Konuşma. Tabii bu konuşma bazen bakışımızla olur, bazen dilimizle olur, bazen elimiz kolumuzla olur. Yani vücut dili var, bir de normal konuşma dilimiz var. Konuşma diline ve kul li'ibadi yekulu lilleti hiye ahsen, İsra 53. Kullarıma söyle. Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e emrediyor. Kullarıma söyle. Konuşurken en güzel olan sözü söylesinler. Konuşurken en güzelini söylesinler. Ağızlarından çirkin bir söz çıkmasın, kırıcı söz çıkmasın, fena söz çıkmasın. Bu İsra suresinin 53. ayetiydi. Sonra Ashabul cenneti yevme izin hayrun mustakarran ve ahsenu maqila. Cennet ehli, cennet ashabı o gün en hayırlı, en güzel yerde olacaklar ve sözleri de en güzel sözler olacak. El cezâ'u min cinsil amel diye bir kural var biliyorsunuz.
Alınacak karşılık, ödül yapılan amelin cinsindendir, türündendir. Demek ki cennet ehli dünyadayken güzel sözler söylemişler ki Cenab-ı Rabbül Alemin de orada cennette birbirleriyle konuşurlarken hem kendi aralarında birbirlerine güzel sözler söyleyecekler, hem de Cenab-ı Rabbül Alemin onlara hitap ederken güzel sözlerle onları karşılayacak. Furkan suresinin 24. ayetiydi bu. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Ehli kitap ile Yahudi ve Hristiyanlarla mücadeleye girdiğinizde, yani oluyor, gurbetteki kardeşlerim bana sık sık soru soruyorlar. Bazen mesaj şeklinde gönderiyorlar, bazen doğrudan sordular. Kendi aralarında da birbirlerine soruyorlar. Hocam işte komşumuz ya da sınıf arkadaşımız ya da patronumuz ya da idarecimiz, hani Hristiyan olduğu için, işte filanca yerli olduğu için Müslümanlarla ilgili olarak şöyle söylüyor. Ben İslam'ı savunmak için şöyle konuşuyorum. Çok beni sinir ediyor filan. Hayır, Allah Teala buyuruyor ki öyle sinir olmak filan yok. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Kitap ehliyle mücadele ederken en güzeliyle. Hasen demiyor, ahsen, en güzeliyle mücadele edin. Yani sizin güzelliğiniz dininizin güzelliğinden kaynaklandığını karşı taraf bilsin. Bu sizin şahsınız olarak Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet'in güzelliği değil. Bu İslam'ın güzelliğidir diye sizin güzel sözünüz, güzel cevabınız, mantıklı, akla davet eden, vicdana davet eden ve karşı tarafa bir saldırı hükmüne girmeyecek türden olan sözünüz karşı tarafın kalbine mutlaka bir mesaj verecektir. Hele de niyet Cenab-ı Rabbül Alemin rızası olunca akibette, yani niyet ihlas olunca akibette güzel olur Allah'ın izniyle. Bu da Ankebut suresinin 46. ayetiydi, ehli kitapla mücadele konusu. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabihen methaniye teqşa'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbahum thumme telinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillah. Bu ayet-i kerimeyi gün içerisinde çok zaman duyarız, düşünürüz, hatırlarız. Zümer suresinin 23. ayeti. Allah en güzel sözü indirmiştir ve bu kitap övülen bir kitaptır. Allah'tan gerçekten korkanlar, Rablerinden gerçekten korkanların bu kitabı duyduklarında, yani Kur'an'ın ayetlerini duyduklarında kalpleri ürperir, tenleri ürperir, yani tüyleri diken diken olur. Sonra kalpleri yumuşar ve Rablerini zikretmeye devam ederler. Yani Kur'an-ı Kerim ayetleri okunduğu zaman ya da biz kendimiz okuduğumuz zaman Ya da hani Kur'an şeklinde, hani tilavet şeklinde değil de bir olayla ilgili olarak bir konu anlatılırken, bir şey yaşandığı sırada Cenab-ı Rabbül Alemin ayeti hatırlanınca ya da okununca orada hemen gerçek müminler, huşu sahibi olan müminler önce bir kalpleri titrer, tenleri ürperir, diken diken olur tüyleri. Sonra Cenab-ı Rabbül Alemin rahmeti gereği, ona tevekkül gereği, ona olan muhabbet gereği kalpler yumuşacık olur. Bebek kalbi gibi olur, küçük çocuk kalbi gibi olur. Küçük çocuklar yalan bilmez, gösteriş bilmez, kendini beğendirmeyi bilmez, kibir bilmez, gıybet bilmez, tertemizdir küçük çocuklar. Aynen onun gibi bu kalp ürperir ve Cenab-ı Rabbül Alemin hükmüne teslim olur. Hazreti Ebu Bekir'in yaptığı gibi yumuşar ve o yumuşaklık gereği ne yapması lazımsa bunu yapar. Bu Zümer suresinin 23. ayetiydi. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Kim daha güzel sözlü olabilir? Yani kimin sözü daha güzel olabilir? Kimin sözünden? Mimmen da'a ilallah. Allah yoluna davet eden kişinin sözlerinden.